Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim TV ana haber bülteninden hepinize iyi akşamlar. Ben Payam Kaya. Günün gelişen sıcak haberleriyle ekranlardayız. Hepinize iyi seyirler dileriz. Haberimize başlamadan önce muhabirlerimizin hazırladığı haberle devam ediyoruz. Son zamanlarda başıboş köpeklerin toplatılması nedeniyle Şanlıurfa Türkiye gündeminden düşmüyor. Özellikle kuduz vakalarından sonra sosyal medyada tepkilerin dozajı arttı. Urfa Değişim'e konuşan vatandaşlar hayvanseverlere tepki gösterdi.
Urfa'da kuduz vakaları görülmeye başlandı.
Evet, doğru.
Sokak hayvanların toplatılmasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Valla toplamak istiyorum çünkü çok köylerde var. Bizim köy, ben kendi şahsım kendim köyümde, köyde çok hepsi Urfa'ya şey olduğu için nakletmişler çoğu millet, yani çoğu Urfa'da, yani diyeyim halk köylerde kalmamış yani. %20-25 ancak var köylerde. O hayvanlar da hepsi aç kalıyor, mecburi aç kalıyor. Ya insanlara saldırıyor ya.
Şanlıurfa'da bazı vatandaşlar sokak köpeklerinin saldırısına maruz kalırken bazıları hastanelik oldu.
Niye? Çünkü zarar veriyor insanlara.
Yani insan üzülüyor. Mesela ben köye gidiyorum, evin önünde 2, 3, 4 tane köpek var. Sahipsiz. Hayvanlar aç orada. Elbette aç, mecburen saldırıyor yani. Ya başka köydeki içindeki hayvanlara saldırıyor, ya kediye saldırıyor, ya tavuklara saldırıyor. O tür şeyleri yani bu hayvan için
Artık aileler çocuklarını sokağa çıkarmaya korkuyor.
İnsanoğlu yaratılışına bakmalı. Nasıl bizim evladımız varsa, duygu düşüncemiz varsa hayvanların da duygu düşüncesi var. En önemli nokta nasıl? Dünyada insan hakları varsa
Vatandaşların gündeme getirdiği ilk konulardan bir tanesi, bu sokak köpekleri saldırgan sokak köpekleri ne olacak?
hayvanların var. Hayvanat bahçeleri kaldırılsın. Küçük bir barınak, pin yapmışlar. Hayvanlar işkence çekiyor. Hayvanlar için orman yaptırılsın. Ormanı da tel örgüyle kapatsınlar. Aynı bir açık cezaevi gibi
Parklara gidemiyoruz, yolda yürüyemiyoruz oluyor.
yapsınlar, hareket etsinler. Köpekler konusunda ise köpekleri işte ne yapacaklar? Bir iğne vuruyorlar. Barınağa gönderiyorlar. Tedavi sözde kuduz mu değil mi? Ondan sonra onlara hayvanat bahçesi
Bununla ilgili geçtiğimiz günlerde Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin sokak köpeklerini toplatma kararı bazı mama lobisine sahip kişilerin tepkisini çekti.
Göre bu Eyyübiye tarafında barınaklar vardı. En son yıkıldı, terk edildi. O yüzden hep toplatılıp da barınağa koyarsa kısırlaştırma olmaz. Yazık hayvanlara.
Özellikle geçtiğimiz günlerde Eyyübiye ilçesinde bir vatandaşa saldıran sokak köpeğinin kuduz çıkması kentte büyük bir korku sardı.
O bir yani kat edilir bir nevi. Yazık hayvanlara. Yani onlar da en azından yani canlı. Barınak en sağlam yer. Tabii barınakları çoğaltılırsa, hani her memlekette bir tane olmaz. Örneğin Eyyübiye'de 3 tane, 4 tane yani barınağın metrekaresinde.
Hayvancılığın merkezlerinden Şanlıurfa'da yaklaşan Kurban Bayramı öncesi hayvan pazarlarında hareketlilik yaşanıyor. Aylardır kurbanlıklarını özenle yetiştiren besiciler iyi bir kurban almak isteyenlerin son güne kalmalarının gerektiğini söyledi.
Türkiye'de hayvancılığın önde gelen merkezlerinden Şanlıurfa'da Kurban Bayramı'na sayılı günler kala hareketlilik arttı.
Besiciler, aylardır özenle yetiştirdikleri kurbanlıklarını satabilmek için Eyyubiye ilçesindeki canlı hayvan pazarına getirmeye başladı. Hayvan pazarında küçükbaş hayvanlar 14-20 bin liradan başlayan fiyatlarla alıcı bulurken büyükbaş kurbanlık fiyatları ise 130-190 bin lira arasında değişiyor.
155'e anlaşın. Tamam. 155.
Şanlıurfa Büyükbaş Hayvan Pazarı Dernek Başkanı Ramazan Gül, büyükbaşlarda fiyatların yüksek olmasından dolayı pazarın durgun olduğunu söyledi. Bayrama sayılı günler kalmasına rağmen ciddi bir yoğunluk olmadığını ifade etti.
Alıcı yok. Mal fiyatları bağlı. Ucuz değil. Yalnız piyasa durgun. Alıcı yok. Mezatı haline bak. Mesela bayrama sayılı günler kala. Şimdi karabalıkta durmamamız lazım. Hiçbir alıcı yok. Alıcı kesinlikle yok. Mesela kurbandan evvel esnaf...
Şanlıurfa'nın Hilvan ilçesinde bir vatandaşa ait yüzlerce zeytin ağacı gece saatlerinde kimliği belirsiz kişi ya da kişiler tarafından kökünden kesildi.
Edinilen bilgiye göre olay, Şanlıurfa'nın Hilvan ilçesine bağlı Kovancık Kırsal Mahallesi Esen Mezrası'nda yaşandı.
İddiaya göre sabah tarlaya giden bahçe sahibi Cebbar Esen, yaklaşık 1000 kök zeytin ağacının kökünden testere ile kesildiğini gördü. Geçen senede yaklaşık 3500 kök zeytin ağacı kimliği belirsiz kişi ya da kişiler tarafından kesilen Esen, karakola giderek şikayette bulundu. Geçen senede aynı tarlada 3500 civarında ağaç kesildiğini söyleyen Esen, gerekli mercilere müracaatta bulundum fakat herhangi bir sonuç alamadım.
Bu ağaçları kestiler. 3500 civarı bir ağaç kestiler. Gerekli mercilere müracaatta bulundum. Jandarmaya, Hilvan Kaymakamlığına. Fakat herhangi bir sonuç alamadım.
Bir ağacı eken, kurtaran bütün insanlığı kurtarmış gibidir.
Vicdanı, yüreği bu ağaçları kesmeye el vermez. Bir ağacı eken,
Bir ağacı katleden, kesen, bütün insanlığı öldürmüş gibidir diye konuştu.
ağacı katleden, kesen bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Yetkililerden ricamız bu olaya bir el atmalarını istiyorum.
Şanlıurfa'da başıboş köpekler Atatürk Bulvarı'nda birbirlerine saldırdı. Vatandaşların tekmelerle ayırdığı saldırgan köpeklerin boğuştuğu korku dolu anlar kameraya yansıdı.
Kuduz köpek olayı, köpek ölümleri, barınak sorunu gibi olaylarla gündemden düşmeyen Şanlıurfa'da sürü halinde gezen köpekler, vatandaşları tedirgin etmeye devam ediyor. Kentte, Kırsal Payamlı Mahallesi'nde 30 Mayıs'ta Ufuk K.'ya, 16 ve Batıkent Mahallesi'nde 4 Haziran'da Mustafa Ş.'ye saldıran sahipsiz köpeklerde kuduz tespit edilmiş ve mahallelerde karantina uygulaması başlatılmıştı.
Ki mahallede karantina uygulaması devam ederken, şehrin hemen hemen her noktasında gezen sürü halindeki köpekler ise korkuya neden oluyor. Trafiği aksatan, vatandaşları tedirgin eden köpeklerin boğuştuğu korku dolu anlar kameraya yansıdı. Boğuşan köpeklerin kavgasını vatandaşlar tekmelerle ayırdı.
Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde ihbar üzerine bir depoda yapılan denetimlerde şoklanmış, etiketsiz ve izlenilebilirliği belli olmayan poşetler içinde yaklaşık 10 ton tavuk ve tavuk ürünleri ele geçirildi.
Şanlıurfa İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, sosyal medya hesabından Haliliye'de, Alo 174 Gıda hattına gelen bir ihbar üzerine Haliliye İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ve Haliliye Belediyesi zabıta ekiplerince Sırrın Mahallesi'nde bulunan bir depoda yapılan denetimi paylaştı.
Dedim ki ama yarın muhakkak bana gelmezse ben seni veririm.
İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ve Haliliye Belediyesi zabıta ekiplerince gece saat 00.40 sıralarında ihbar edilen depoda yapılan denetimde şoklanmış, etiketsiz ve izlenebilirliği belli olmayan poşetler içinde yaklaşık 10 ton tavuk ve tavuk ürünleri tespit edildi.
İnsan sağlığını hiçe sayan depoyla ilgili yasal işlemlerin başlatıldığı belirtildi. Zabıta ekiplerince yakalanan ürünlere imha edilmek üzere tutanak tutularak el konuldu.
Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim TV ana haber bülteni sonuna geldik. Şimdi ise gazetemizin manşetinde yer alan haberlerimize göz atıyoruz. Gazetemizin manşetinde başlamadan önce muhabirlerimizin Mehmet Kırvar'ın haberiyle devam ediyoruz. Bilindiği gibi son günlerde başıboş sokak köpeklerinin Şanlıurfa'daki sokak köpekleri konuya ilişkin muhabirlerimizden Mehmet vatandaşlara uzatıp Şanlıurfa'da sokak köpeklerinin toplatılmasına tepki gösterdiklerini gösteren vatandaşlara sorularını yöneltti. Urfa Değişim Gazetesi'nin mikrofonlarına konuşan vatandaşlar ise sokak köpekleri toplatılmasına karşı çıkanların mama lobisinden kaynaklandığını söylediler. Bir diğer haberimiz ise Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal ve arkadaşları Dünya Çocuk İşçiliği ile mücadele kapsamında hazırladıkları araştırma önergesini meclise önerge olarak sundular. En fazla çocuk işçi ölümlerinin Şanlıurfa'da olduğunu bildirdiler. Yine Şanlıurfa Barosu'na kayıtlı avukat Enes Kaya katıldığı duruşma sonunda Şanlıurfa Barosu'nda fiziki saldırıya uğramasının ardından Şanlıurfa Barosu Adliyesi önünde basın açıklaması düzenlenerek duruma tepki gösterildi. Bir diğer haberimiz ise Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Çocuk İşçiliği Riski İzleme ve Takip Sistemini 2025'te uygulamaya konulacağını bildirdi. Şanlıurfa'da denet kentin huzur ve güvenliğini sağlamak, suç ve suçluların tespiti ve önlenmesine yönelik aranan 13 şüpheli şahıs yakayı ele verdi.
Bir diğer haberimiz ise İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 14 ilde 45 farklı paravan şirket kurarak hesaplarından yaklaşık 3 milyar TL çalan şahıslara operasyon düzenlediğini ve 107 şüpheli şahısın yakalandığını bildirdi. Bir diğer haberimiz ise Aile Sağlık Merkezi Doktoru Gizem Arıoğlu özellikle tarım işçiliklerinde sıcaklıklara uyması konusunda tedbirli olunmasını söyledi. Yine Türkiye genelinde geçen yıl hane halkı bütçesinde 2023'te en fazla pay konut ve kira harcamalarına ayrıldığını bildirdi. Bir diğer haberimiz ise Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu Türkiye genelinde 5 ayda 82 milyonun üstünde yolcunun hava yolunu tercih ettiğini bildirdi. Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim TV ana haber bülteninin sonuna geldik. Haberlerimizi daha detaylı bir şekilde incelemek isterseniz sizleri urfadeğişim.com haber sitesine bekleriz. Hepinize iyi akşamlar dileriz.